Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere iğne oyası dışında bir de dantel sayılarını vermek istiyorum. Şöyle önce 67 no 6 katlı ipiniz olması gerekiyor elinizde. Markası fark etmez. Ben oyalı kullanıyorum. Oyalı 67 no 6 katlısını kullanıyorum. Ve şimdi size ilk başlangıç kısmını göstermek istiyorum. Göstermek derken sayılarını vermek istiyorum. 10 tane zincir çekiyoruz. 10 tane zincir çekiyoruz. Sonra dönüp onu 3 alıp 3 tane almalı dolduruyoruz. 3 direk yapıyoruz yani. Sonrasında 3 tane zincir çekiyoruz. Tekrar 3 tane direk almalı batıyoruz. Bu arada dışarıda da öyle bir çalgı sesi var ki anlatamam sizlere. <laughs> Biraz eğlenceli geçebilir videomun sonuna doğru ne olur bilemiyorum. Bir istek mi istesem, ne yapsam? <laughs> Neyse. Şöyle 10 tane zincir çektik değil mi? Evet, 10 tane zinciri çektik, ucunu birbirine ekledik, bağladık ve sonrasında alıp da batıyoruz bakın. Almalı olarak şöyle göstereyim sizlere. Alıyoruz ve batıyoruz. Zincirin içini doldurduk. 3 tane şöyle direkt oluşturuyoruz. Bir saniye. Şöyle 1, 2 ve 3. 3 zincirden sonra tekrar aynı 3 tane direğimizi burada oluşturuyoruz. Şöyle 2 ve 3. Böyle yavaştan göstereyim. Şimdi bunun alt kısmını söyledim ben sizlere. Yalnız teknik aynı. Burası da aynı. İkinci sırası da aynı. Üçüncü sırası da aynı. Fakat şu aralar değişiyor. Onları da bir dahaki videomda gösteririm. Şimdi tekrar ediyorum. Unutmamanız için 10 zincir birbirine ekledik. 10 zincirimizi. 3 direk yaptık. 3 zincir. 3 direk. 3 zincir. Bunu bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 delik oluşturmak üzere. Sonrasında buradan geliyoruz ve ikinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda da yine aynı işlemi yapıyoruz. Fakat bu arada hiç zincir çekmiyoruz. Böyle Şurada alttaki direkleri 3 mü yaptık? Burada 2 direk, 3 zincir, 2 direk, 0 zincir ara. Bakın burada birleşik yapmışım. Böyle olmak zorunda çünkü. 2 direk, 3 zincir. Bu sıramızda bu şekilde gidiyoruz. Ve hepinize kolay gelsin diyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Dantel, iğne oyası, farklı işleme de olabilir. Ara ara böyle kısa videolar oluşturmaya devam edeceğim. Instagram hesabımda Gönen Oya Semra. YouTube kanalımla aynı ismi taşımaktayım. Beni abone olup Instagram hesabımı da takibe alırsanız sevinirim. Hoşça kalın.